Tüm bu etkilerine rağmen şeytanın tamamen Allah'ın kontrolünde bir varlık olduğunu ve samimi kullar üzerinde hiçbir etkisinin olamayacağını unutmamalısınız. Sonuç olarak şeytan Allah'ın yarattığı, istese de istemese de ona boyun eğmiş bir varlıktır. Tüm faaliyetlerini ancak onun izniyle gerçekleştirebilir. Allah izin vermediği sürece insan hiçbir şeye güç yetiremez. Şeytan ne yaparsa yapsın ancak inkarcıları saptırabilir. Allah'a gönülden iman edenlerin ise onun yaptıklarıyla yalnızca imanları artar. Kur'an'da bu gerçek açıkça bildirilmiştir. Ayetler şöyledir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şeytanın bu tür katıp bırakmaları kalplerinde hastalık olanlara ve kalpleri her türlü duyarlılıktan yoksun bulunanlara Allah'ın bir deneme kılması içindir. Şüphesiz zalimler gerçeğin kendisinden uzak bir ayrılık içindedirler. Bir de kendilerine ilim verilenlerin bunun Kur'an'ın hiç tartışmasız Rablerinden olan bir gerçek olduğunu bilmeleri için. Böylelikle ona iman etsinler ve kalpleri ona tatmin bulmuş olarak bağlansın. Şüphesiz Allah iman edenleri dosdoğru yola yöneltir. Hac Suresi 53-54. Andolsun iblis kendileri hakkında zannını doğrulamış oldu. Böylelikle iman eden bir grup dışında ona uymuş oldular. Oysa onun kendilerine karşı hiçbir zorlayıcı gücü yoktu. Ancak biz ahirete iman edeni ondan kuşku içinde olandan ayırt etmek için ona bu imkanı verdik. Senin Rabbin her şeyin üzerinde gözetici, koruyucudur. Sebe Suresi 20-21. İnananlar ise kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şayet sana şeytandan bir kışkırtma gelecek olursa hemen Allah'a sığın. Ayetinde emredildiği gibi şeytana kulak vermez ve hemen Allah'a sığınırlar. Çünkü bilirler ki eğer bu kışkırtmalardan Allah'a sığınıp şeytanın yolu kapatılmazsa insan onun her telkinine açık hale gelebilir. Böylece şeytan kendisine uyanların dostu olur ve kişiyi Allah'tan, onun zikrinden tamamıyla uzaklaştırır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kim Rahman olan Allah'ın zikrini görmezlikten gelirse biz bir şeytana onun üzerini kabukla bağlattırırız. Artık bu onun bir yakın dostudur. Zuhruf Suresi 36. Fakat başta da belirttiğimiz gibi Allah'a kesin bir imanla bağlananların şeytanın etkisinden çekinmelerine gerek yoktur. Elbette onun etkilerine karşı uyanık olmak gerekir. Ama Allah bize çok önemli bir sırrı da müjdelemiştir. Şeytanın iman edenler ve Allah'a tevekkül edenler üzerinde hiçbir zorlayıcı gücü yoktur. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Benim kullarım senin onlar üzerinde hiçbir zorlayıcı gücün, hakimiyetin yoktur. Vekil olarak Rabbin yeter. İsra Suresi 65. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Allah'ın tek ilah olduğunu, ondan başka güç sahibinin olmadığını hatırlatmış ve müminlerin şeytandan Allah'a sığınmaları gerektiğini şöyle öğütlemiştir. Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir, şeriksizdir. Arz ve semanın mülkü ona aittir. Bütün hamdler onadır. O her şeye kadirdir de. Taşlanmış şeytandan Allah'a sığın. Kütüb-i Sitte 16. cilt sayfa 311.